Ağustos böceği ile karınca.
Merhaba çocuklar. Bugün size çok eski ama çok güzel bir hikaye anlatacağım. Adı Ağustos Böceği ile Karınca. Bir yaz günü ormanın bir köşesinde Ağustos böceği cıvıl cıvıl şarkılar söylüyormuş. Tüm gün sazını çalar, ağaçların altında gölgelenirmiş. Ama biraz ileride karınca durmadan çalışıyormuş. Yiyecek toplar, yuvasına taşırmış.
Hey karınca, gel biraz dinlen. Birlikte şarkı söyleyelim.
Şimdi çalışma zamanı Ağustos böceği. Kış gelince ne yiyeceksin? Hiç düşündün mü?
Ama Ağustos böceği sadece gülmüş.
Yaz güzel, güneş parlak, keyfini çıkar.
Demiş. Günler geçmiş, hava soğumaya başlamış. Ağaçlar yapraklarını dökmüş, rüzgar esmiş, kış gelmiş. Ağustos böceği aç kalmış. Yiyecek yokmuş, şarkı söylemeye mecali de yokmuş.
Ah karınca, keşke seni dinleseydim.
Gel içeri Ağustos böceği. Ama unutma, her şeyin bir zamanı vardır. Çalışmayı da, eğlenmeyi de öğrenmeliyiz.
Ve böylece Ağustos böceği çalışmanın da önemli olduğunu öğrenmiş. Siz de hem oynayın hem öğrenin çocuklar. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.
Ağustos böceği şarkılar söyler, güzel melodilerle eğlenir. Ama karınca hep çalışır, kışı hazırlıkla geçirecek. Karınca sabah erkenden uyanır, çalışmak için hemen işe koyulur. Ağustos böceği ise şarkı söyler, yaz boyunca çimenlere dokunur. Ağustos böceği şarkılar söyler, güzel melodilerle eğlenir. Ama karınca hep çalışır, kışı hazırlıkla geçirecek. Kış gelir, kar yağıyor her yere. Ağustos böceği üşür dışarıda, karınca evinde sıcak yemek yer. Hazırlıklar bitmiş, kışa hazır. Ağustos böceği şarkılar söyler, güzel melodilerle eğlenir. Ama karınca hep çalışır, kışı hazırlıkla geçirecek. Kış gelir, kar yağıyor her yere. Ağustos böceği üşür dışarıda, karınca evinde sıcak yemek yer. Hazırlıklar bitmiş, Hazır. Ağustos böceği şarkılar söyler, güzel melodilerle eğlenir. Ama karınca hep çalışır, kışı hazırlıkla geçirecek. Kışı hazırlıkla geçirecek.